Pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown.
Şimdi hemen biz bildiklerimizi alalım kanka. Bana bir tane şu itemi ver, tamam mı? Bana bir tane de bunu ver, hadi gidelim.
I suppose I must make do with this tawdry setting.
Master Yi oraya mı gelmiş?
The Noxian invasion should be a wake-up call. We need more elaborate productions.
Çok güzel on altı karasat biriktirdik şu anda. He bak.
on altı.
He.
My clients expect the best.
Bizde tank yok muydu ya?
The face of your killer is identical to mine.
Acaba ben şey yapabilir miyim şu anda?
Ecstasy of opening night
E, şeylerimizi çıkalım, itemlerimizi çıkalım, çok vuracağız.
Oy ikide iki attı çocuk.
Kim?
Caitlyn.
is what matters.
Caitlyn.
Hı.
You inspire me.
Dördü vurdum.
Ama kanka yardım edecek misiniz? Ne yapıyorsunuz?
I orchestrate death.
Caitlyn'in kaçması beni o kadar tilt etti ki biri Q atamıyor yani. Şu dangalak Sivir Q atamıyor.
This comes only in the moment I pour out fire.
Bir asist alaydım.
Allah'ım ölümlük. Cana bak. İleride sana Q attı ve öldüm. <laughs>
The world is cruel.
Ben gidip can alacağım. Zerre umurumda değil.
Herkesten asistimizi almışız. Güzel.
Bir ben keşke öldürmeseydin de ben de alaydım Gamze.
Bir dahakine öldürmem.
Smile. Everyone is watching. Shall we dance?
Double kill.
How be expected to work?
O ne öyle? Kanka bize bir şeyler oldu sanki.
Çocuk ölmez.
Honor to the audience. Do I show
Kanka ama şeye de meydan okuma yani istersen.
Canları görsen.
Hii, ay nasıl vurdum İlayda?
I get nervous before every performance, but I need that feeling.
Tahsildarımızı çıkalım. Kanka ben niye bunu alamadım? Bin, bin gold bekleriz ya. Bin gold olur şimdi olana kadar. Gerçi şunu alalım. Can, canımız çok çabuk bitiyor. Ya da boş ver ya. Ölürüz zaten. Ölüyoruz sürekli. Olsun. Şuradan bin gold.
An icon doesn't have to explain himself.
Gidelim.
Death is certain, but killing doesn't have to be ugly. Prepare.
İlayda canı çok az.
This performance needs more zazz.
<laughs> Orada biri var.
I must wait until the composition is
Sese bak.
Ya neyse manam bitmiş o açıdan düşün. Seninki mi nefes alıyor öyle? Canlara bak ama kanka girecek misin artık?
Evet ya, tutturamıyorum.
Yani bir şey yapacak mısınız artık? Canlara bak yani. Şunu da al bir tane Q at, ne yapıyorsunuz?
yedi saniye alacağım ileride, sen rahat ol.
Hayır ne yapıyorlar Allah aşkına, hepsinin canını bir bırakmışız zaten.
Ama yani artık yeter. Ben sadece yürüyor sola doğru. <laughs> Başka hiçbir şey yok. <laughs> O ne öyle?
What sweet.
Kanka bana vurdu. Sakın önüme geçmeyin, tamam mı? <laughs> Aman. İçine girsin Q tut.
Ölürüm ki. Sana ultim attı o. Sıçram yok da gelirdim önüne. Sen beni kurtardın diye.
<laughs> Saçmalama delilo.
<laughs> Ben laktoman bir şey fark etmez.
My genius will be understood eventually.
<laughs>
<laughs>
Biz niye böyle gülüyoruz ya? Şimdi morga, morgiyi tekleyelim mi?
Bir şey değse aslında W ulti atacağım ama değmiyor maalesef.
Sıçrattı.
Master gelecek ha. İleride can. <laughs> Mokay kaldı.
Ne oldu? Ne oldu kanka? Şekil yapıyordunuz.
I want to feel everything. The gun makes it so I do.
It's very simple. When I shoot,
Şurada Morgana var. Ya bu sıçrayla aramıza girecek bak arkadaşlar.
Kaç kaç yetenek kaçırdım.
<laughs> Kaçırdım.
Kaç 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 kaç. Kaçırdım yetenek kaçırdım. Buraya gelsenize can var. Aa, canımız var çok güzel.
I was paid to put on a killer show.
Mis gibi taze. Gideyim şu Maokai'yi öldüreyim.
Arkadakine gel, arkadakine gel. İlayda aldılar.
İnternet gitti herhalde.
<laughs>
Yaptın. Gel.
Art requires a certain purity.
Peki mi?
Morgana ile şey var, Master'ı.
Aldınız lan. Yat aşağı. Yat aşağı. Yaptım yaptım. Allah aşkına Kayn. Kill çalmaktan, kaçmaktan başka bir işe yaramıyor. Gamze buna. Gamze duran adam.
Bunlar hepsi şey değil İlayda. Kill çalmak için de sakin ol.
Hayır bence şeydi yani bu rakibe mental sağlığını bozma. Bir tane Graves <laughs> ne yapıyor biliyor musun? Kule altında sıçra açıp para diyor.
I like a violent composition.
Karşı rakibin duvarın içine giriyor ve duvarın diğer tarafına sıçra atıyor yine.
<laughs>
Vallahi diyorum.
Let's start the show.
Yetmedi elim. Ben öleceğim Master'a. Master beni bekliyor.
Gel burada. Şifam var.
<laughs> Can var.
Giderim ki. Al al. Gel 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 gel.
I serve a discerning clientele.
Kanka ben o kadar çağırdım yani. Arkada da var.
İmdat imdat.
If I get dirty, I'm going to be so annoyed.
Master girecek. Master girecek yani.
Master'ı tuttum.
Prepare.
Ee? Ee? E, ultim geliyor. Aa Gamze.
Eh. İleride şifan var mı?
Just like chance.
Öl. Yok ama seni kurtarırım ben. Geride bekle ben seni kurtarırım. <laughs>
Kaç. Ka- Olmaz, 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 olmaz.
Kaç.
O ne öyle?
Has no meaning. But your death shall.
Ama Gamze bir tane vur.
İleride vur, vur, vurmaya devam et. Tutuştur attım lan Sivir.
Gamze adam düz atak vurdu bana Gamze. <laughs> Adam bana düz atak vurdu Gamze.
Dur ya ben şunu alayım Master için.
Koruyamadım.
<laughs>
Koruyamadım.
Ne oldu anne, ne yaptı? Anne, anne, ne yaptı? <laughs> Dünyaları deviriyor.
Kurt odasıyla. Yaptım ben yapmam gereken.
Az kaldı.
They will dance. They will sing. They will die.
Bunu versem ben bir iki yüz gold bekliyorum ya. yüz gold. Hayır gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. yüz gold bekleyeyim, yetmiş yedi altı.
The final scene begins.
Aynen Gamze. Şuna vur bir tane.
İleride önüne geçiyor. Ben ne yapayım? Önüne geçiyorlar.
No aşkım. Aşkım. Ee.
They call me mad.
Kim oradaki?
Master nerede? Master herhalde af- Aa, o ne?
Ama kanka yardım. Aynı R'si var. R'ye girip de adamı öldürecek. Hey yani salak.
Aynen. Aynen.
Donya yok mu ya? Var. Şimdi bu ulti atarım. Bu fokus ya. Buna bir tane vursam.
<laughs> Kanka öldünüz ya.
Death should never be quick. It should be an art.
Kanka Sivir ultini kullan da gidek kanka Sivir ulti. Kanka Sivir var ya ben seni kullanacağın ultiyi de. İleride tuttun geliyorum ya.
Perfection isn't the repair.
Sıçra mı attı o?
Mm.
Master mı geliyor? Aynen. İleride.
Aa ben alırım Gamze. Hem ölürüm hem alırım Gamze. Şunun içine gireceksin mi?
They are puppets, but I hope friends.
Yemin ediyorum takımı sırtladım ya. Bak sırtlarım, kamu omuriliklerim fevkuladenin fevkinde.
They don't.
Anam cana bak. Gamze şimdi ulti tutturacak da onu.
İleride ultim yirmi sekiz saniye. İlayda on öyle.
Şu, yine de tutturamazsın. Re, şey odaklı oynamanız lazım şu. Ben bir tane can lan.
Kanka önüme geldin.
My arms
Ultim şifam var, şifam var, şifam var.
İlayda Master geliyor.
Tamam.
İlayda. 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 İlayda.
Sıçram da şimdi geldi biliyor
İlayda nasıl bir şifaydı?
musun? <laughs> Direkt bas. Böyle şey, bu time yok da şey var ya, son anda birbirlerine sarılıyorlar falan. Onu canlandırdım yan gözümde.
Ay İlayda, ay, sadece sen mi milyonlar aldın şifayı?
The moment
Bile bak o derece.
<laughs> Gelmiştir de hissetmemişsindir.
the final scene begins.
Oyna oyna.
Ay İlayda gözünden yaş geldi yemin ediyorum var ya. Ah.
Yeter ya. Master gelmeden bu işi bitirmemiz lazım.
Watch my puppets dance.
Ama hadi oynayın kanka, bir şey yapacak mısınız? Oyna şunu oyna. Şunu oynayın.
Master geliyor ki.
This is my call.
Hayır dangalak Gamze sen geride oyna Allah aşkına ya.
Ultim var.
Çocuğun ultisi var. Aa çocuk esintiye öldü.
Geliyor.
Geliyor gönlümün efendisi.
With my killing blooms into artwork.
Durdurun onsuz artık.
İleride geliyor Master şurada bir yerde. İleride ne yapıyorsun?
Hasara bak.
My work asks questions, never has answers.
Q'mu kullanmam.
Kullanma bence, onu bekliyorum Master. Bak geliyor.
Oraya giremezsin kanka. sekiz saniye ultim geliyor. Direkt direkt şu çocuğa oynayacağım, bekle.
Each bullet is a piece of my soul. Each shot is a piece of me.
Nerede lan çocuk? Artık göremiyoruz.
I inspire passion.
Aha öldü. Ya ulti atacağım da ileride beni korursa. Aha geliyor.
Yana yana ölecektim. Gamze aldın onu da.
Ay, şifam var mı?
Kanka neden neden? Ben de geleyim ya. Bekle.
Ya Master geliyor. İleride iki saniyesi var.
It will be
Çık çık bizimki geliyor. Ha, geldiği gibi yok ederiz diyor. Tamam.
<laughs> Biz yok olmayalım.
Vurun! Vurun kafirler, bir tane vur. <laughs>
<laughs> Gözümden yaş geliyor. Yemin ediyorum var ya. Ay dur çok ağladım.
Öldüm. Yanlış yere sıçrattım.
Ay.
Buradan buraya sıçrattım. Adamı göbeğine. Adamı göbeğine sıçrattım.
I never hurt anyone. It is the performance that kills.
Fokus. Oy, Caitlyn ne vurdu? Caitlyn iyi vurdu. Biz bu maçı kaybedeceğiz ama Gamze sevinerek kaybedeceğiz.
Kanka bir dur ya. Size bak.
O açıdan düşün.
Ben öldüm arkada, ben öldüm. Ay. Çivili alacağım.
Alın ama. Kanka oynayın. Kanka.
Master geliyor.
Buna buna buna.
Kanka. Kanka kaç, öldün.
Hadi.
Ha, pentisi var.
Girdi.
Al pentisi.
Hadi al bunu da kanka. Öldü.
Tamam ben şimdi gidip alacağım onu. Hazır mısın yani?
Kanka kaç saniye? Alabilecek mi cidden?
Alacağım.
Smiles and screams I bring forth.
Hadi. Ama inhibimizi almayız yani alsın. Geliyorum. Hadi. Bir, iki, üç. Helal. Güzel flash.
Your life had no value before me.
Can lazım. İlaç şifa bas.
Yok mu şifa? on yedi saniye.
Vallahi Master'ın yirmi beş kili var İlayda. O ne öyle?
Kanka bir git ya. Bir git. Çiko.
<laughs>
Orada biri var.
Everything else I just chose to create my own.
İlayda orada biri var.
Şunu alır mısınız artık?
Ya şunu oynasanıza ya.
Bilal önümde dur.
Kanka ben...
Ben de öldüm bak.
I must feel
Master geliyor. Şunu... İlayda! İlayda! İlayda!
a costume
<laughs>
of blood.
Gel buraya. Gel buraya.
İlayda.
Gel buraya.
Biz mi hayattayız?
Kayn orada uğraşıyor. <laughs> Hayır Kayn da hayatta ama kaynım ağrıdı doldurmaktan.
<laughs>
Yapabileceğim bir şeyim yok.
İlayda biz öldük.
Sırf senin yüzünden zor. Niye?
İlayda Master iyi geliyor ki öldük biz yani.
Tamam ben koruyacağım sizi. Al bunu.
Kanka canı bir yalnız onun.
Aa çocuk öldü.
O ne öyle?
Bana.
İlayda!
I will not suffer this ugliness.
Salak.
My critics are usually short-lived.
Biz bu maçı kaybettik.
You've awoken something deep inside me.
Ama eğlenceli maç, eğlendim yani. Bir ultiyle içine kanka, ne bekliyorsun?
<gasps>
Aha.
Oyna ya bunu. Oyna. İlayda bana gelecek. İlayda öldüm İlayda.
İnşallah biri bana yardım edecek yani. Allah'ın bir kulu bak. Sevilen bir kulu. Ha, çocuğu aralarında ne yapıyorlar?
Ne alabilirim ki Master Yi için?
Zhonya.
Mantıklı.
Şu arkadakini al, arkadakini. Şunu al. Aa kule tanklıyor. Al bunu, bunu al, bunu.
Şu Zhonya'yı alayım.
Gir ultiyle içine, salak mısın ya?
Oyna şuna ya.
Şunu da al.
Kanka artık gireceksin mi ultiyle bir şeyler yapacaksın mı kanka?
The trigger on a loaded gun.
Aa inimiz geldi. Hadi bitirelim bu maçı artık. Buradan.
O, kim var orada? Hih.
Gamze. Bana kat.
Zhonya basamadım. Zhonya basamadım korkudan. Yani Kayn var ya, ben ben bir şey demek istemiyorum ya. Kayn'ın hala ultisi var ha. Ya Twisted Fate bilerek mi takılıyorsun annem oralara? İleride çıkın geri. Çıkın. Alır onlar sizi.
Gerek yok, gerek yok.
İleride on saniye dayanmanız lazım ya. Hayır saçmalamayın. <laughs> Her şeyleri basıyorlar Allah.
I can't live without the euphoria of performance.
Gamze. Ölmemen lazım, ulti açman lazım arkadan seriden. Ben demiştim kaybettik diye. Şunu alacak mısınız birini? Herhangi birini.
You will know what beauty truly
<laughs> Adam bal oldu.
Ay çok zevkli ya.
Güzel maç. Eğlendim, eğlendim yani. Ellerine sağlık. Çok eğlendim.
Ben de çok eğlendim İlayda.
Uzun süredir oynadım en böyle iyi gameplay yüksek.
Yani o şifa beni öldürdü. Yani o kadar söylüyorum. Evet. Çok iyiydi son oyun. Aynısından bir daha istiyorum. İnşallah Zekicim. Evet, izlediğiniz için, katıldığınız için teşekkür ederim. Gözümden yaş geldi. Vallahi Mehmet benim de yaş geldi. Yani İlayda'nın o şifasından sonra. Evet, yarın tekrar saat sekizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kayn yerine başka karakter olsaydı bindi. Ya Kayn'la da bindi zaten Dark Knight Shadow. Onunla da bindi yani. Haydi iyi geceler, iyi akşamlar gençler.
İyi akşamlar, hoşça kalın.
Görüşürüz.